Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sizlere Yeraltı dizisinden bahsedeyim. Yeraltı dizisi 2 sezondur Now TV ekranlarında yayınlanan Hudutsuz Sevda dizisinin yerine geldi. Bildiğiniz üzere Hudutsuz Sevda dizisinin ikinci sezon finalinde Zeynep Karasu ölerek diziye veda etmişti ve bu durum izleyicinin büyük bir kesimini diziden uzaklaştırdı. Dizinin konusu ve kadrosu baştan aşağı yenilendi, hatta ismi bile kod adı Hale olmuştu. Fakat izleyicinin büyük bir kısmı bu konudan dolayı sitem etmişti. Bunu fark eden yapım şirketi ve kanal dizinin yayın hayatına son verdi. Dizinin senaristinden ise yeni bir dizi yazması istenildi. Senaristin daha önceden planladığı fakat yayınlamaya fırsat bulamadığı Yeraltı dizisini masaya çıkarttı. Yeni dizide Hudutsuz Sevda ekibinin neredeyse tüm oyuncuları yer alıyor. Hatta kadroya yeni isimler de katılıyor. Aralık ayında sete çıkması planlanan dizi ekibinin Ocak ayında ise izleyiciyle buluşması planlanıyor. Bir çeşit mafya ve derin devlet hesaplaşmasını anlatan dizi şimdiden merak konusu oldu. Diziyle ilgili tüm haberleri kanalımızdan takip edebilirsiniz. Oyuncu kadrosunu bir önceki videoda sizlere tanıttım. O videoya yorumlar kısmında sabitlenmiş linkten izleyebilirsiniz. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.